Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmak isterseniz buradaki abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, şöyle bir model buldum. Ee, bazı takipçilerim kenar modelleri çok istiyor. Çok da kolay geldi bana. Şimdi buradan da yine takip ederek sizlere anlatmaya çalışacağım. Yine havlu kenarı, farklı kenar e, modelleri yapabilirsiniz. Havlu kenarına ya da farklı kumaşlara da yapıyorlar şu anda. Şimdi zincir çekerek başlayalım. üç, e, kaç tane? altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önce altı zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bu zemin için. Sonra buradan bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. Tığımızı iki defa dolayıp bu altıncı zincire bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, şuraya batarak dörtlü bir trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Şimdi üç defa çektim, tığda bekletiyorum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir kez daha batıyoruz. Evet, üç tane olacak. Hepsini birlikte kapatıyoruz. Sonra tekrar e, buradan tığımızı yine iki defa doluyoruz. Son zincire geliyoruz. Bu son zincirin içine dörtlü bir trabzan yapıyorum. üç tane yapacağız. Tığımızı üç defa, pardon iki defa dolayıp şurayı tekrar edeceğim arkadaşlar. Düzgün batamadım. iki doladık. Şuradaki tek kata girmeye çalışıyorum. Daha düzgün batabilmek için. Evet, bir, iki ve üç. üç defa çektim. Tığda bekletiyorum. Tekrar iki doladım. Yine aynı yere batıyoruz. bir, iki, üç. iki doladım. Tekrar aynı yere batıyoruz. Evet, bu son zincire batmak biraz beni zorladı. Burada bir fazla zincir çekip bir öncekine de batabilirsiniz. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki aldık. Evet. Şimdi hepsini birlikte kapatıyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi buradan altı tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Ee, ilk yaptığımız buradaki İlk yaptığımız dolgunun şöyle ikisinin birleştiği nokta. Şöyle göstereyim. Şuraya giriyorum. İlmeğimi buradan çekiyorum. Dönmeden örmeye çalışıyorum. Şurada bir boşluk oluşturdum bakın. Boşluğun içine girelim. Bir tane sık iğne yapalım. Evet, çok basit göründü ama bir yandan çözmeye çalışıyorum arkadaşlar burayı. Ee, şimdi dört tane zincir çekiyoruz. dört zincir. Boşluğun içine bir tane trabzan yapıyoruz. Sonra e, bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Şurayı tekrar bir kontrol edelim. Evet. bir, iki, üç, dört değil. Burada üç çekelim arkadaşlar. üç zincir çekip yaptığımız trabzanın arkasına batıyorum. Şöyle bir sık iğne yapıyorum. Artık burada nasıl, ne demek istemiş çok anlamadım ama böyle sanırım. Şimdi tekrar doladım. Yine bir tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine yaptığımız trabzanın arkasındaki boşluğa batarak bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir trabzan, üç zincir, bir pipirik diyelim. beş tane pipiriğimiz olacak bu şekilde. Boşluğun içine giriyoruz tekrar. bir, iki, üç zincir. Her yaptığımız trabzanın arkasındaki boşluğun içine tekrar bir sık iğne yapıyoruz. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar arkaya batıyoruz. Bir pipirik. beş pipirik olacak. iki, dört, altı tane trabzan olacak. Yani şu zinciri saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şimdi son trabzanı yapıyoruz. Evet. Son trabzanı yapıyoruz. Burada artık pipirik yapmayacağız. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane de şöyle pipirik olacak. Şimdi buradan tığımıza bir, iki defa dolayıp şuraya bir trabzan yapmamız lazım. Ama sanki üç dolasak daha iyi olacak. Buradaki zincire en altı tam başladığımız ilk zincire giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beşte çıkıyorum. Orada ikili göstermiş ama ben beşli trabzan yaptım. Evet. İlk döngüyü tamamladık.
Evet. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bu altı zincir kenarımız olacak. Tekrar bir altı daha çekiyoruz. Toplamda on iki tane zincir çekiyoruz. Şöyle tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim. Evet, on iki tane zincir çektik. Sayacağız artık. Tığımı çıkartıyorum. Buradan buradaki bir, iki, bakın ikinci pipiriğin boşluğuna giriyorum. Buradan buraya birleştiriyorum ve aslında buraya bir sık iğne yapsak daha iyi olur ama evet, ben öyle yapayım. Modelde öyle göstermemiş. Şimdi on iki zincirimizi çekelim. Arkasını çevirip ikinci pipiriğin içine bir sık iğne yapalım. Şimdi üç tane zincir çek, pardon dört tane zincir çekelim. Bir yandan oradan takip edip anlatmaya çalışıyorum. Bazen geri söküyorum ama arkadaşlar sanıyorum anlaşılıyordur. Eğer anlamadığınız bir durum olursa e, yorumlardan da bana yazabilirsiniz. Tekrar ederiz. Şimdi dört zincir, on iki zincir çektik. Arkayı çevirdik. Buraya bir sık iğne yaptık. Tekrar dört zincir çektik. Şimdi şuradaki işlemin aynısını yapacağız. Tığımızı iki defa dolayıp bu sık iğnenin içine giriyorum. bir, iki, üç çektim, bıraktım. Tekrar aynı yere bir tane daha yapıyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum. Ve tekrar tığımı iki doladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, tam altıncı zincire giriyoruz. Bakın burası kenar olacak. Yine bir, iki, üç defa çektim, bıraktım. Tekrar bir, iki, üç. Tekrar iki doladık. Evet. Şimdi bunun da hepsini birlikte kapatıyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyorum şu anda bakın. Şimdi burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. altı zincirimi çektim. Hemen dibindeki şu yuvaya giriyorum. Buradan ipimi çektim. Evet, hemen bu oluşturduğumuz boşluğun içine bir sık iğne yapalım. Bakın şuradayız. Şimdi ikinciyi yapıyoruz. Buradan da göstermeye çalışayım size. Ekran görüntüsü de alabilirsiniz bu şekilde. Şu yuvarlağı yapıyorum. Şimdi ikinci. Tekrar burada yaptığımızın aynısını yapacağız. dört zincir çekip buraya birleştiriyoruz. Hep böyle devam edecek.
Şimdi dört tane zincir çekelim. Ekran kapanıyor bir yandan. bir, iki, üç, dört. Bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. Hemen arkasındaki boşluğa bir sık iğne. Yine iki, dört, altı tane trabzan yapacağız. Birinci yaptık. İkinci trabzan. üç tane zincir. Hemen arkasına bir tane pipirik. Şey, sık iğne yaparak girdim. Tekrar bir tane trabzan, üç tane zincir, bir sık iğne ile üçüncü pipiri yapmış olduk. Aralarda zincir çekmiyorum. Trabzanı yapıyorum. üç zincir çekip arkasındaki boşluğa batarak bir, e, şurada ilmeğim bol kaldı. Arkasındaki boşluğa batarak bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç zincir. Bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane tamamladık. Bakın şimdi son trabzanı yapıyoruz. altı trabzan. bir, iki, üç, dört, beş tane de pipirik olacak demiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, burada zincir yok yine. Tığımızı bir, iki, üç doluyoruz. Burada iki dolatmış ama ben üç doluyorum. Şimdi şu alttaki dolgunun altına, yani aynı yere giriyoruz tekrar. bir, iki, üç, dört, beşte çıkıyoruz. Eğer e, beş fazla gelirse dörtlü trabzanda yapabilirsiniz tabii ki, iki dolayıp. Bayağı da bol çektim ben bunu. Şimdi birazcık sıkı çekelim. Bu sefer de bol olmasın. Dörtlüyü de denemek istiyorum aslında. Bir deneyelim. iki doladım. bir, iki, üç, dört. Evet. Yani dörtlü de oluyor arkadaşlar. Bakın oldu yani. Çok da şey olmadı. Evet. Beşli değil dörtlü de yapabiliriz sanki. Şimdi aynısını bir daha yapacağız. on iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Arkasını çevirdim. bir, iki, ikinci pipirin içine bir sık iğne.
Evet. bir, iki, üç, dört zincir döndüm. Evet, dört zincirden sonra üç tane, pardon kameraya değdim. dört zincirden sonra ben iki tane yapıyorum, üç yapıyorum. Burada aslında dört. Evet, biz üçlü yaptık. Gerçi çok da önemli değil. üçlü yapabiliriz, dört de yapabiliriz. Bir doladım. Aynı devam edelim biz şimdi. Şöyle zincirle beraber üç tane dol, üç trabzan oldu benimkiler. Bakın, modelde dört. Kapatıyorum. iki doladım. Şimdi buradan sayıyoruz. Şöyle burada düzgün batacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altıncıya geldik. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç ve tekrar üç. üç tane trabzanı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine geliyoruz buradan ilmeğimizi alalım ve hemen bu oluşan boşluğun içine bir sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört zincir yine. Şimdi boşluğun içine bir üçlü trabzan, üç zincir ve pipirik. Evet, çözdük sayılır modeli. Ee, şurada sonradan fark ettim onu. Üçlü gördüm. Dörtlü trabzanmış sadece. Dörtlü, dört tane de yapabilirsiniz. Yani şu dolguları dört bu tarafta, dört bu tarafta. Pek bir şey fark edeceğini sanmıyorum. Üç tane zincir tekrar. Evet. bir, iki, üç, dört, beş tane pipiriğimiz oldu. Şimdi son trabzanı yapıyorum. Ve şurada bir tane de zincir çekebiliriz yani. iki tane doladım, evet. bir, iki doladım. Geliyoruz şimdi alttaki yuvaya. bir, pardon kaçırdım. Şöyle bir, iki, üç, dörtte çıkıyorum. Evet, yine de şurası gerdirmesin diye dikkat etmeye çalışıyorum. Ona bakıyorum. Gerdirmiyor. Evet, dörtlü trabzan yapabiliriz buraya arkadaşlar böyle.
Güzel, hoş. Evet, kolay. Yani aynı şeyi tekrar tekrar istediğimiz uzunlukta yapabiliriz. Sanıyorum anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir tabii ki. Sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorumlardan yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Bugünlük bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.